Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Burada gördüğünüz gibi sizlerle bir renkli isim yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle bazı kişilerimiz renkli isim yapmayı bilmez. Ve hani bazı kişilerimiz böyle oyuna da görünce böyle hani şöyle isim olmayacak şekilde görülür ve size renkli isim göstermek istedim. Aslında tüm renkli isimleri yapacağız. Şu isimleri yapacağız bakın. Yeşil, mavi, sarı, kırmızı ve siyah. Hani bazı kişilerimiz bilmiyor ve bunları gördüğünüz gibi yapacağız ve burada izleyin. Öncelikle size sarı isim yapacağım. Gördüğünüz gibi buna basıyoruz. Sarı isim F F F. Tam dört tane yazıyoruz. Bakın dört tane F F ve on yazıyoruz. D D. Evet. Bu bakın sarı isim oldu. Gördünüz mü? Yani böyle bakın. Şimdi de size mavi ismi göstereceğim. Mavi ismimiz de şöyle bir, iki, üç, F, F, F. Bakın F harfi üç tane koyuyoruz. D, D. Bakın. D, D oldu. Gördünüz mü? Ve şimdi de size yeşili gösterdim. Evet, şimdi size yeşili sarı harfi yaptık ve şimdi yeşil yapacağız. Gördüğünüz gibi bunu alıyoruz ve seksen sekiz F F sıfır dokuz. Aslında bu her rakamdan farklı oldu, görüyorsunuz. seksen sekiz F F sıfır dokuz ve bu da yeşil harf oldu. Ve kırmızıyı göstereceğim. F F sıfır sıfır bir D D F F üç sıfır ve bir. Bu da kırmızı harf. Ve diyoruz ki şimdi de buraya bir kırmızı, bir siyah isim yapacağız. Evet, siyah isim çok kolay. altı tane sıfır koyacağız sadece. altı tane sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sıfır koyuyoruz ve böyle yapıyoruz. Tam altı tane sıfır var. Görüyorsunuz. D D. Gördüğünüz gibi size renkli isim yaptım. Bu beş altı tane falan oldu. Gördüğünüz gibi çok yaptım, size yardımcı oldum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay.